Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden Müslümanlar. La takrabus salâ, namaza yaklaşmayın ve entüm sükâra, siz sarhoş iken. Ya, yani sarhoşsunuz, e, sarhoş e, olursanız namaza yaklaşmayın. Şimdi yani kişinin günahkar olması e, İslam dairenin dışına çıkması manasında değildir. E, günahkar olan kişi namazına devam eder. Namazına devam ederken o günahlarından vazgeçecek. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz insanları kötülüklerden uzaklaştırır. Yani bir insan müzik dinliyor, gıybet ediyor, <clears throat> kumar oynuyor, içki içiyor. Ee, bunlarla beraber de namazına devam ediyor, ediyor derken o günahlardan Allah'ın izniyle arınmış olur. <clears throat> Bir günde o günahları tamamen bırakır, Allah'ın güzel kulu olur. Yani e, kişi günah işlerken bir de ibadetleri terk ederse o günaha battıkça da hepten batar. Şimdi burada anlatılan kişinin aklı başından gitmesi durumunda <clears throat> namazı e, harfleri çıkaramayacak, namazı kılamayacak hale gelmesi. Ya eyyühellezine âmenû, ey iman edenler, la takrabus salâ, namaza yaklaşmayın ve entüm sükârâ, halbuki siz sarhoşsunuz. Hatta te'alemu mâ tekulûn, söylediğinizi bilinceye kadar. Yani e, ne okuduğunuzu anlıyorsunuz. Ve la cünüben, e, şimdi o orada bitti. Şimdi farklı bir konu. Ve la cünüben, cünüp olan kişi illa abiri sebilin, yoldan geçiyor. Hatta te'tesilu, e, yolcusunuz yani, e, yıkanın. Yıkanın. Ve in kuntum merda, o da bitti. Nokta. Şimdi başka bir konu. Merda, hasta olursanız, ev ala seferin, yolcu olursanız, ev câ ahadu minel gâiti, e, siz defi hacetinizi gördünüz, büyük küçük ihtiyacınızı giderdiniz. Evlâmestumun nisa, eşinizle cinsel mukaranette bulundunuz. E, felem tecidü maen. Bu durumlarda hastasınız, yolcusunuz, e, efendim tuvalet ihtiyacını gördünüz, eşinizle beraber oldunuz, cima ettiniz yani. Su da yok. E, şimdi boy abdest alman gerekiyor, abdest alman gerekiyor. Felem tecidü maen, suyu bulamadınız. Feteyemmemu, teyemmüm alın, saiden tayyiba, temiz bir toprak. Toprak cinsinden, taş da yani taş da topraktır. Yani toprak cinsinden, yani yere baktığımız zaman bu ne? Toprak. İçinde taş da var tabii. İşte hepsine toprak deniliyor. <clears throat> İşte onunla femsehu bivucuhikum ve eydiyekum. Efendim ilel merafik. <clears throat> Femsehu bivucukum ve eydikum. Yani kollarınızı ve eydikum. E, yapılışını hemen tarif edelim. Femsehu, mesedin bivucukum, yüzünüzü. O toprağa biz elimizi vuruyoruz. Yüzümüzü mesediyoruz. Bir daha sağ kolumuzu aynen abdest alır gibi bir daha dokunuyoruz sol kolumuzu. Bir mermer de olabilir. Yani bir mermer parçasını aldık. <clears throat> O mermerin üzerine olabilir. Ee, mesela hastanede Ayet-i kerimede geçiyor. Hasta olursanız diyor. <clears throat> Hastanede e şimdi yerinden kalkıp orada lavabolar var ama gidip orada abdest alma imkanı yok. Takati yok. Hasta, yatalak. E burada e, camın orada mermer var. Mermere dokunup yapabilir. Duvar e, yağlı boya olması hasebiyle toprak değildir. Duvarda olma, toprak cinsinden olması lazım. Toprak olması gerekiyor. E, veya oraya bir mermer götürülüp bir bez içerisinde olabilir. Ona dokunulur. E, yüz meshedilir. Sonra kollar meshedilir. E, bu <clears throat> abdest için de geçerlidir. Boy abdesti için de geçerlidir. Yani normal e, bir insan e, gusül gerekiyor. Hasta, hastanede yatıyor, serumlar takılı. E, ne yapacak şimdi bu durumda? E, gidip abdest alacak takati yok. Ayağa kalkma imkanı yok. E, boy abdesti için de geçerlidir. Ayet-i kerime felem tecidü maen evlâmestümün nisa diyor. <clears throat> Kişi mesela çölde yaşıyor. Eşiyle beraber oldu. Su yok. E, bu sefer ne yapar? Teyemmüm alabilir. Feteyemmemu saidan tayyiba. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dünyaya gelip o mübarek ayaklarını toprağa bastığından dolayı ve cu'illet liyel ardı mesciden ve tahura. Resulullah diyor ki yeryüzü bana mescit oldu. Yani her yerde namaz kılınabilir ve tertemiz oldu. Onun bereketini oldu. Femsehu bivucukum ve eydiyekum. Yüzünüzü ve kollarınızı meshedin. İnnallâhe kâne gafûven gafûra. Afuven gafûra. Son derece affedici, ziyade mağfiret edicidir. Bu konuyla alakalı hadis-i şerifleri paylaşacağım ee, ve ayrıntıları burada izah etmiş olacağız. Rufi'atil kalemu an selas. Üç kişiye e, yani şey yazı, kiramen katibin yazmıyor. Hani sabi hatta yahtelim. Yebluğa, yani buluğa erene kadar çocuk, daha çocuk bu. Ve anil mecnun hatta yufika, deli. Yani insanlar diyor ya deli ne yapsa yeri falan. Deli ona vebal yazılmıyor. Deli günah işlese onun günahı yazılmıyor. Ve anil naim hasta yesteykize. Uyuyan kişi, yani uyuyan kişi kendi kendine bir şeyler söylüyor falan. Orada bir günah işledi. Orada ne işleyebilir? İşte eliyle bir yere vurdu. Orada bir şeyi kırdı falan. Sen suçlusun ya. Şimdi bu suçlu değil. Orada <clears throat> Peki. An Vail ibn Esqa. Mühim bir hadis-i şerif. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cennibu mesacidekum sibyanekum ve mecaninekum. İbn-i Mace hadisi mühim bir rivayettir bu. İnsanların çok dikkatini çekecek. Cennibu mesacidekum. Camilerden çocukları ve delileri uzak tutun. Şimdi burada bütün fıkıh kitaplarında bulabilirsiniz. El-İhtiyar'da var, Hidaye'de var, Mültekale burada var. Yani bütün fıkıh kitaplarında bu bahsettiğim mesele bulunabilir. Fakat şu bahsettiğim ayrıntı e, Halebi Sagir dediğimiz İbrahim Halebi'nin yazmış olduğu namazla ilgili çok mecmu bir kitaptır. <clears throat> Şöyle bir mesele var.
bir beş yaş arası çocuğun camiye getirilmesi haramdır. Çünkü çocuk, annesi dikkat etse de o çocuktur, altına kaçırmış olabilir. Namaz kıldığı yerde oturur. Oturduğumuz yer, e, oturduğu yerde ben secde etmem gerekecek. Oraya necaset, idrarını vesaire bulaş, bulaştırabilir. Böyle bir tehlikeden dolayı o çocuğa namaz vesaire daha farz değil. O çocuk bir defa yani daha talim yaşı değil o. Yani nerede olduğunu bilmez. Ee, o vesileyle o namaz bana farz. Ben şimdi secdeye gittiğim zaman vesaire necasetli bir yerde secde etme durumu tehlikesiyle karşı karşıya kalırız. Ondan dolayı sıfır beş yaş arası çocukların camiye getirilmesi müsaade edilmemektedir. Ancak baba getirecek, çok dikkat eder, çocuğu yanında tutar, safların içerisinde salmazsa e, o zaman olur, bir sıkıntı yok. Ancak çocuk geliyor camiye, dört yaşında bir çocuk, de, caminin içerisinde ortalığı kaldırıyor, koşuyor, geçiyor, milletin karşısında yüzlerine bakıyor. Milletin huşusunun namazını bozma tehlikesiyle karşı karşıya kalınıyor. Meselenin özü sıfır beş yaş arası. Baba sahip çıkarsa bir sıkıntı yok. Ama camiye salınırsa burada cennibu diyor hadis-i şerif. Çocuklarınızı uzak tutun diyor. Bir de deli. E, delinin üstü başı da müsait değildir. Necaset vardır. Oturduğu yerde camiyi efendim necasetini bulaştırır. Ee, bundan dolayı namaz olmaz. Çünkü hadesten taharet, necasetten taharet. Namazın kabul olması için e, namaz kılınan yerin de temiz olması gerekiyor. E, beş yedi yaş arası çocuk camiye getirilebilir. Ancak yine çocuk camide koşacak olursa bu durumda mekruhata e, geçer. E, babası ona sahip çıkması lazım. Kontrol edilirse müsaade vardır. yedi yaşından sonraki, çünkü e, muru evladekum bisala ve seb'a sinin. yedi yaşındaki çocuklarınıza namazı emredin. Emredin derken artık namazı başlatmamız lazım. yedi yaşından sonra ona ümmet sahip çıkar, çocukları güzel muhafaza eder. O şekilde e, kontrol altında tutmamız lazım. Demek ki sıfır beş, beş, yedi, bir de yediden sonraki yaşlara dikkat etmemiz gerekiyor. Suddu kullu e, havce filel mescid illa havce e, havha Ebi Bekir. Suddu kullu havha. Havha kapı. Yani Mescid-i Nebevi'ye açılan kapılar vardı. Resulullah buyurdu ki bütün kapıları kapatın. Ebu Bekir Sıddık'ın kapısını, e, Bab-ı Ebu Bekir Sıddık mesela orada var. E, Ebu Bekir Sıddık kapısı. Bab-ı Cibril var. Bab-ı Selam mesela var. Bab-ı Selam o ilk. Ondan sonra Bab-ı Cibril var. Bab-ı Ebu Bekir Sıddık var.
Bütün kapıları kapatın, Ebu Bekir Sıddık'ın kapısını açık bırakın. Burada e, mutasavvıf ehli e, Ebu Bekir Sıddık'ın kapısının açık kalması onun yolunun kıyamete kadar tarikat olarak devam edeceğini izah ederler. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık'ın kapısını kapatmayın diyor. Açık tutun diyor. Ebu Bekir Sıddık'a ağır laflar mesela Şia tarafından yapılıyor. Ya bu çok büyük bir talihsizlik. Yani oradan da öte Ebu Bekir Sıddık iz yekulu li sahibihi la tahzen innallahu ma'na. Orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşı, yani koca peygamberin arkadaşı kötü birisi olamaz ki Ebu Bekir Sıddık'a mesela hakaret etmeler, sövmeler, mesela bu Şia mantığı ki bunlar dinden çıkıyorlar. Çok e, kötü sonuçlara ulaşılıyor. Böyle olmaması lazım. Yani e, bir e, diyorsun ki ben bu inanca sahibim. Diyorsun ki ben mimarlık yapıyorum. Fakat mimarlıkta konulmuş ciddi kurallar var. Onu kabul etmiyorum. E, o zaman sen mimarlığı reddediyorsun. İslam dairesindeyim diyorsun. Bunun e, en başta Rabbimiz Celle Celaluhu ve bu din Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a emanet edildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanı başında bir numaralı ashabı Ebu Bekir Sıddık. E, peygamberin yanındaki en kötü insan olursa o zaman burada bir sorun var. Yani bu dinde bir sorun çıkar ki bunun tarifi mümkün değil. Ya velhasıl bunu e, kabul edilecek bir tarafı yoktur. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Fatıma e, vesaire bunlar sahabe efendilerimiz. Bunlara niye ileri geri konuşuyorsun? Yok bunu kabul ederim, bunu kabul etmem. Han Ümmü Seleme radıyallahu anh dehalen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem surha hazel mescid fenada bi ala savti innel mescid la yahillu li cunubin ve la haizin. Burada Ümmü Seleme annemizden dehalen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem e, surhate hazel mescid. E, bu Mescid-i Nebevi'nin avlusuna Resulullah Efendimiz vardı. Fenada bi ala savtihi diyor. Bak yüksek sesiyle, yüksek sesiyle orada e, insanlara duyuru yaptı. Bu da sahih bir hadis-i şerif. Ümmü Seleme annemiz, Resulullah'ımızın eşi. Yüksek innel mescid. Mescide la yehillu li cunubin ve la haizin. Camiye cünüp ve hayızlı bir kadın, nifas da aynıdır. Yani lohusa. Efendim hayızlı bir kadın giremez. Yani şimdi bir hayızlı bir kadın mesela şimdi bazıları Kabe'ye gidiliyor, umredir vesaire hacda e, Kabe'ye götürüyorlar. Hayızlı olsa bile Mescid-i Nebevi'ye. E, duyduk yani bizzat yani şahit olduk. Bize dediler işte filanca götürüyor milleti Mescid-i Nebevi'ye, peygamberi ziyaret ettiriyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yüksek sesiyle innel mescid, muhakkak ki camiye la yahillu, helal olmaz li cunubin ve la haizin. Tercümeye bile gerek yok. Mescid la yahillu helal, helal değil, la hayır demektir. Li cunubin ve la haizin.
Yani hayızlıya cünüp giremez diyor sallallahu aleyhi ve sellem. O girer diyor. La yakra'ul cünüb velel haiz velel nüfesel Kur'an. Bakın yine bir cünüp, hayızlı, nifaslı Kur'an okuyamaz. E mesela şimdi hafızlık yapıyor çocuk. Ona e, efendim e, hafızlığını devam ettiriyorlar. İşte ge- geç kalmasın. E sen din adına bir iş yapıyorsun, dini bozarak. Arabayı efendim tamir ediyorsun, efendim dört tane tekerden bir tanesini çıkartıyorsun. Üç tekerli araba gitmez. Dini bozarak din olmaz ki. Din ne diyor? Hayızlı bir kız, kadın neyse Kur'an okuyamaz diyor. Burada hadis-i şerif Tirmizi'de, Darekutni'de rivayet edilmiş. Suile Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anir racülü yecidül belele ve la yezkürü ihtilam. Adam gece yattı, sabah baktı vücudunda, elbisesinde, iç çamaşırında ıslaklık var. Yagsilu. Boy abdesti alması gerekiyor. Çünkü orada zahir bir alamet var. Ama gece rüya gördü ama hiçbir alamet yok. Rüyaya göre, rüyalarla iş yapmayız. Biz gerçeklerle iş yaparız. Yani adam şimdi gece bir şey hatırlamıyor ama sabah baktı ki ıslaklık var. Islaklık varsa efendi bu Nil, Nil, Nil nehrinden gelecek hali yok. E o demek senden geldi. E o, o zaman ne yapacaksın? Doğru, boy abdesti. Ancak gece bir rüya gördü de vücudundan bir, bir şey çıkmamış, bir meni falan yok. Islaklık yoksa bir şey gerekmez. Ve anir racülü enne yuhteleme ve la yecidu belelen kâle la gusle aleyh. Kâle Ümmü Seleme el mer'atu tera zâlike aleyha gusül naam. Kadın da böyle bir şey olursa, efendim bir rüya gördü sabah kendisinde bir ıslaklık olursa hadis-i şerif diyor ki naam, yıkanması lazım diyor. Ebu Davud hadisi bu. İzâ celese beyne şuabil erva sümme cehedeha fakat vecebel gusül. Şimdi burada inallahu la minel hak. Hak konuşulurken edep gözetilmez. Bir insan eşiyle mukarenette bulunurken sünnet mahallinin dahil olması, e, yani gusül gerektirecek durum olmasa bile o e, sünnet mahallinin duhulu o guslü gerektirir. Burada çok net bir hadis-i şerif var. Ee, yine ne diyor? Se'le Ayşe an iltikâil hatineyni kâle Ayşe izel takal hitanani, yani e, sünnet mahalli diyor duhul ettiği anda e, bu durumda fakat ve cebel gusul, gusul gerekir. Yani enzil evlem tenzil, yani inzal olsun, meni gelsin gelmesin fark etmez. Duhul olduğu anda İzâ nâse ahadukum ve huve yusalli felyansarif hatta ya'lem mâ yekûl. Mesela burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde o kadar ibadet ediyorlardı ki namaz kıla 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 ayakta uyuyorlardı. Ayakta uyuyor. Resulullah buyuruyor ki sizden birisi uyuklayacak hale geldiyse, mesela Ebu Hureyre üç yüz rekata yakın iki yüz elli rekat namaz kılıyor. Selman-ı Faris Efendi iki yüz rekat namaz kılıyor. Ebu Derda her gece üç yüz rekat. İmam-ı Azam beş yüz rekat namazdan bahsediliyor. Sizden biriniz artık ayakta uyuklayacak hale gelirseniz e, İstirahat edin. Ondan sonra yani kendinize gelince namazınıza devam edin diyor. Yani Resulullah Efendimiz ashabını ibadetten durdurtmaya çalışıyor. Ashabım kendinizi yani helak edeceksiniz. Biraz bu işi dengeleyin. Günümüzdeki insanlar geçen bir sohbetteydim. E, diyorlar ki oradan bir kağıt geldi. E, hocam işte dinde aşırılık caiz midir? E, ben de dedim ki aşırı gidebildiğiniz kadar gidin. Gide, giden yok ki. Adam şimdi beş vakit namazı kılıyor, dinde aşırılık sayıyor bunu. Yani dinde aşırılık dediğin ibadeti çoğaltmaksa, şimdi Aziz Mahmud Hüdayiler olsun, bütün Allah dostları olsun, Ebu Ebu Eyyub el Ensariler olsun, sahabe efendilerimiz olsun, sabahlara kadar namaz kılmış, her gün oruç tutmuş, ibadeti taat etmiş, Allah'ın emirlerini kılı kırk yaracısında yaşamaya çalışmış. Yani bunlar dine bu kadar sahip çıkmakla Allah'ımızın güzel kulu olmuşlar. Şimdi adam biraz ibadet ediyor, bir namaz kılıyor. E dinde aşırılık caiz mi? Giden mi var ki? Giden var mı? Ha, aşırılığı sen başka manada söylüyorsan, e, çaput e, yapmak gibi hurafelerden bahsediyorsan tamam. O konumuzun dışında hurafe dinde yok. Ben dinin aslından bahsediyorum. Namazıdır, orucudur, ibadetidir, ibadet hususunda gayretlerdir. Ya sahabe ayakta uyuyacak hale geliyor yani. O kadar namaz. Ümmü Seleme annemiz meşhur. Efendim Mescid-i Nebevi'nin içerisinde bir ip geliyor. Ayakta namaz kılıyor, kılıyor. Yorulunca o ipe tutunuyor böyle. Efendim düşmeyeyim yere diye. Ondan sonra namazını kılmaya devam ediyor. O şekilde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu ip kimin? Dediler ya işte annemizin e, buraya geldi. Efendim yani kendinizi bu kadar la yemellullah hatta temellu. E, Hayrül a'mal edvema ve inkal. Siz usanmadıkça Allah usanmaz. Ama amellerin en güzeli sürekli olanıdır. Sürekli olanıdır. La yusalliyenne ahadukum ve huve khâkinun. Ee, yani sizden biriniz idrarı biriktiği halde böyle adam daralmış, idrarı birikmiş, öyle namaz kılmayın. Hani meşhur anlatılır ya, üç kişinin namazı kabul olmaz. Adam, hocanın bir tanesi diyormuş ki üç kişinin namazı kabul değil. Orada da bir de avcı varmış. Meseleyi anlamadan gitmiş. Demiş ki avcının namazı kabul değil, hırsızın namazı kabul değil, e bir de hammalın namazı kabul değil. Derken o adam camiden çıkası gelmiş. Ya demiş ben avcıyım, niye namazım kabul değil? Halbuki devamını dinle de. Yani buradaki mesele şu. E, hırsızın namazı, adam patküt patküt namaz kılıyor. Sübhan Rabbiyel Azim diyecek, Sübhan Rabbiyel Ala diyecek. Onları tam söylemiyor. Çalıyor namazın tadil erkanından. İkincisi hammal. Adam abdeste daralmış böyle patlayacak efendim namaz. Ya mübarek git abdestini al rahat rahat huşuyla Allah'a ekber namazını kıl. Hadis burada geçiyor bakın. La yusalli ahadukum ve hakinun diyor. Daralmış adam böyle namaz kılmayın. Bir de avcının namazı. Adam açık arazide namaz kılıyor. Sahrada bir de manzarası varsa adam dağlara bakıyor. Orada uçan kuşlara bakıyor falan. Avcılık yapıyor. Avcının namazı, hırsızın namazı, e, efendim hammalın namazı.
Şimdi teyemmüm ile ilgili bu ayeti kerimenin geliş sebebi meşhur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir seferde e, Müreysi gazvesinde e, Resulullah Efendimiz şeyi kervanı konaklandırdı. Orada beklediler, dinlendiler. Sonra kervan hareket etti. Bir müddet gidildikten sonra Ayşe annemiz gerdanımı düşürdüm dedi. Çok önemli bir büyük bir altın vardı, gerdanlığı vardı. Düşürdüm dedi. Aradılar, taradılar vesaire. Bir türlü bulamadılar. Bulunamayınca e, bu sefer namaz gecikmiş oldu. E, su bulamadılar, ileriki konağa da yetişemediler. Susuz kaldılar. Şimdi ne yapacağız diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ya Ayşe ne oldu dedi, ya sen neye sebep oldun böyle? Bu sefer <clears throat> e, Ebu Bekir Sıddık da e, bu ne haldir dedi, biraz Ayşe annemize sitemde bulundu orada. Yani niye şeye sahip çıkmadın gerdanlığına vesaire. Sonra deveyi kaldırınca gerdanlık bulundu. Bulundu ama tabii çok aradan vakit geçti. Velhasıl bu ayeti kerime geldi. Felem tecidü mâen feteyemmemu sa'iden tayyiba. Suyu bulamadığınız zaman temiz bir toprak ile teyemmüm alın. Yerhamukallahu ya Ayşe. Resulullah Efendimiz de ya Ayşe Allah sana rahmet eylesin. Ma nezele bike emrun tekrehinehu. Yani hoşlanmadığımız bir iş oldu. Hani şer gördüğümüzde hayır çıkar derler ya. İlla cealallahu teala fi'l müslimine feraca. Yani bu şer gibi gördüğümüz meselede baştan üzüldük ama Mevla ümmete büyük bir kolaylık kapısını açtı. Suyun bulunmadığı bu Buhari'de rivayet ediliyor. Suyun bulunmadığı bir yerde teyemmüm alabilirsiniz. Bir insan hasta döşeğinde yatsa, yatalak bir hasta, kalkıp orada lavabodan abdest alamıyor. Bulunduğu yerde bir mermer yapılabilir veya tevafuk ettiyse tam camın dibinde mermer var. Mermerde de böyle bir el dokunacak kadar yer varsa oraya dokunur yüzünü, bir daha dokunur sağ kolunu, sol kolunu mesheder. Efendim abdest tamam. Allahu Ekber. Ne tarafı? Kıble dönebiliyorsa dönsün. Dönemiyorsa yattığı yerde namazını kılabilir. İnnel vudu'a la yecibu ala illa ala men nâme muzdacian fe innehu izazteca isterhat mefasiluhu. Yine e, abdestin bozulmasıyla ilgili rivayetler var. İnnel vudu'a la yecib. Abdest gerekmez ancak e, illa ala nâme muzdacian fe innehu izazteca isterhat mefasiluhu. Yani yan yattığı zaman, uyuduğu zaman abdest gerekir. Ancak oturduğu yerde, oturduğu yerde ha, böyle hafif uyuklarsa, tamamen e, yan yatmazsa bu durumda e, abdesti bozulmuyor. Men nâme calisen felâ vudu aleyhi e, ve huve vada'a cenbehu fe aleyhil vudu. Evet.
Yani mennâme calisen, oturduğu yerde, işte burada rivayet e, var. Fela vudu aleyhi, yani oturduğu yerde veya bağdaş kurduğu yerde uyursa o kişinin abdesti bozulmaz. Ama ve men vada cembehu, yan e, yattığı zaman fe aleyhil vudu, ona abdest gerekir. Küntü naime ala cembi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında oturuyor, uyuyordum diyor. Fefekattuhu minel leyli felemistu biyedi fekava yedi ala kademeyhi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılıyor. Gece teheccüden bahsediyoruz. Ee, Küntü naime, Ayşe annemiz diyor ki ben uyuyordum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bulamadım. Bulamadım. Tabii e, o zaman elektrikler yok. E, ışık da sönmüş. Resulullah Efendimiz gece ikide bir başlıyor. Dört buçuk beşe kadar üç saat, dört saat teheccüd kılardı. Bak burada hadis-i şerif. Ben diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bulamadım. Baktım e, yok. Bir anda da göremedim kendisini. Fefekattuhu minel-leyli felemistuhu biyedi. Elimle bu sefer aramaya başladım. Elim ayağına denk geldi. Kendisi de secdede. Euzu bi rıdake min sahatik ve bi muafatike min ukubetik ve euzu bike minke la uhsi senan aleyk ente kema esneyte ala nefsike ya rabbel alemin. Böyle secdede dua ediyordu. Şimdi Ayşe Sıddıka annemiz Resulullah Efendimiz namaz kılarken ayağına dokunmuş oldu. Neticede Ayşe annemiz kadın Resulullah Efendimiz'e dokundu. Dokundu diye Resulullah Efendimiz ya sen bana dokundun benim namazım bozuldu deyip namazı bırakmadı. Namazdan çıkmadı. İşte bu delilden dolayı e, Hanefi mezhebinde bir kadının erkeğe dokunması abdesti bozmaz. Bu meşhurdur. E, Buhari hadisidir bu. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabbele ba'de nisaihi sümme harici ila sala. Ayşe annemiz buyurdu ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem efendim abdest alırdı. Camiye gideceği zaman bazı eşleri işte cübbesini giydirir vesaire. Bazı eşlerini öperdi ve e, abdestini almazdı. Yani abdest almış, efendim hazırlık yapıyor. Ee, bir de hanımı yanına geliyor. Eşini efendim şey, velem yetevadda tekrar abdest almazdı. Kâle urve fekultu leha ente fadahikat. Ayşe annemize e, bu bahsettiğin sen misin? Resul, Ayşe annemiz de tebessüm etti. Buradan ne çıkıyor ortaya? Yani Ayşe annemiz e, mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemize dokunuyor, işte öpüyor vesaire. Abdestini tazelemiyor. Yani e, mesela Şafii mezhebinde kadına dokunmak abdesti bozar meselesi. Onların da tabi delilleri var. Kuntu enamu beyne yedey e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve riclahu min kıbleti. Bak bu da çok manidar bir hadis. Ayşe Sıddık annemiz diyor ki bizim odamız küçüktü diyor. Yani odamız küçüktü. Ben istirahat ettiğim zaman ayaklarımı uzatmam gerektiğinde Resulullah Efendimiz namaz kıldığı zaman odada yer kalmazdı diyor. O kadar bir Ayşe annemizin evi. Ayşe Sıddık annemizin evinin büyüklüğü bu. Ayşe annemiz istirahat ediyor. Resulullah Efendimiz namaza duruyor. Namaza durduğu zaman Ayşe annemiz ayağını uzatırsa Resulullah Efendimiz burada küntü enamu beyne yede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, önünde Ben e, istirahat ederdim. Ve ricla fi kıbleti, ayaklarım Resulullah Efendimizin kıble e, yani secde ettiği yere doğru e, ne yapsın başka? Yer yok ki, yer olsa gidecek. Feyza secde, bu sefer Resulullah Efendimiz secdeye gittiği zaman gamezeni e, e, ayağıma dokunurdu. Fekabasturici, ben de ayağımı çekerdim. Feyza kâme, kalktığı zaman, çünkü Resulullah Efendimiz ayağa kalktığı zaman bir yarım saat dururdu. Ondan sonra kâme basattuha saniyen, tekrar ayağımı uzatırdım. Kâle vel buyutu yevmezin leyse fiyâ mesabi. Yani evlerde kandil yoktu. Evlerde kandil yok. Buhari hadisi bu salat efendim üç yüz yetmiş beşinci hadis-i şerif. Ya Ayşe annemiz, kainatın en güzel insanları bu kadar ortamlarda. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e bir defa bal şerbeti getirildi. Başladı ağlamaya. Allah Celle Celaluhu acaba ezhebtum tayyibatun fil hayati dünya. Dünya hayatının nimetini tattınız. Dünyada siz nimetinizi tükettiniz. Buraya bir şey bırakmadınız. Efendim istediğinizi dünyada verdim. Ahirette nasibiniz kalmadı. Mevla Habibine vermedi, bana niye veriyor diye ağlamaya başladı. Onun için yani o dönemi de yaratan Allah'tır. Allah Celle Celaluhu dileseydi o dönemi, daha evvelki dönemlerde Süleyman Aleyhisselam döneminde ne büyük ihtişamlı hayatlar yaşandı. Ee, yani Mevla Celle Celaluhu e, kuluna veriyor, kul da şükrederse hesabı kolay olur. Bunca nimet içerisinde şükrü de kaybedersen hesap zor. La yakbalu salate ahadukum iza ahdese hatta yetevadda. Allah kulunu yani e, abdesti olmayanın namazını kabul etmez. Bilerek kasti abdestsiz namaz kılınma durumunda Allah muhafaza kişiyi dinden çıkartma tehlikesi vardır. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem utitu hams ve lem yu'ta ahadan kabli. Allah bana beş şey verdi, benden evvel hiçbir ümmete vermedi. Nusurtu bir rol mesirete şehrin. Bir aylık mesafedeki düşman benden korkar. Müslümanlarda bir heybet vardı. Ve cu'ilet liyalerde mesciden ve tahura. Yeryüzünün hepsi bana mescit yapıldı. Feyyuma racul min ümmeti edrekehu salâ fel yusalli. Kişi nerede olursa olsun namazını kılabilir. Geçmiş ümmetlere özel yerlerde, mescitlerde namaz kılınabilirdi. Ve uhillet liyel ganaim ve lem tuhilli ahadin kabli. Ganimet bana helal oldu. Evvelkiler savaşı kazanır, ganimeti koyarlar. Gökten efendim böyle yeşilimsi bir nesne gelir, ışık diyelim, onu yok ederdi. Ve utu şefa'a, yani bana şefaat hakkı verildi. Ve kenne yuvasu ile kavmi khassa ve ile nas ammeten. Peygamberler e, kavimlere gönderilmiştir. Ben bütün ümmete gönderildim. Rabbim şefaatine nail eylesin.